Balıklar. Kuaför balıklar ölü derileri temizleyerek el ve ayakların çok daha güzel görünmesini sağlıyor.
Öyle minicik durduklarına bakmayın. Bu balıklar öyle marifetli ki ayaklara pedikür yapıyor. Antalya'da bir su parkı ellere ve ayaklara bakım yapan balıkları misafirlerinin hizmetine sundu. Singapur'dan getirilen balıklar kısa sürede tesisin gözdesi oldu.
Burada ayak ve elleri masaj yapıyor balıklar. Ölü derileri yiyorlar.
Turistler artık manikür ve pedikür için güzellik merkezine gitmiyor. Doktor balıkları ziyaret ediyor. İlgi büyük, seans 20 dakika sürüyor. Ücreti ise 20 dolar.
Bu balıkların cinsi Sivas Kangal'daki balık türüyle aynı. Gararufa.
Türkiye'de de yetiştirilen balıklar mantar ve sedef gibi çeşitli deri hastalıklarını da iyileştiriyor.